Kayseri'de kadınlar kadar süslü tarihi bir yapı Kutlu Hatun Kümbeti. Özellikle taç kapısı, portali çok süslü Kutlu Hatun'un.
Arkadaşlığımız var o yüzden.
Hem Kutlu Hatun yatıyor burada hem de çocukları yatıyor. bin üç yüzlü yıllarda inşa edilmiş, yani on dördüncü yüzyıl eseri Eretnallar döneminden kalmış. Biraz da yakından inceleyelim. Tam yapılış tarihi bin üç yüz kırk dokuz. Eretnallardan Kutlu Hatun ve çocukları için yapılmış. Özellikle anıtsal taç kapısıyla çok ünlü. Ve yine üzerinde kubbe var. Taç kapıyı da daha da yakından inceleyelim. Atalarımız sanatta, mimaride, kültürde, estetikte tam anlamıyla on numara diyebiliriz. Hatta yerel anlamda kadasını aldıklarım yapmışlar. Şuna bakar mısınız ya? Ya Rabbim. Mukarnası ayrı bir güzel. İşte mukarnas bölümü. Portalin yanları ayrı bir güzel. Dikkat ederseniz şuralar orijinal. Şu alt taraf ise restore edilmiş. Kayseri merkezde Hunat Hatun Camii'nin hemen arka kısmında. Şu gördüğünüz ağaçların orada zaten Hunat Hatun Külliyesi. bin üç yüz kırk dokuz tarihli. Dediğim gibi anıtsal taç kapısıyla ünlü Kutlu Hatun Kümbeti. Kümbetler anıtsal mezar örnekleri. Kare planlı taç kapısı çok zarif. Hepsinin mekanı cennet olsun diyoruz. Onların yüzü suyu hürmetine Anadolu'da varlığımızı sürdürüyoruz. Bütün ecdadın geçmişine rahmet, hepsinin mekanı cennet olsun diyelim.